Ben elimden geldiği kadar güzel örnekleri vermeye gayret ediyorum. Aslında e, bizim geçmişimizde de masallarımızda dahi vardır güzel örnekler. Ama biz bırakıp La Fontaine'e doğru kayıyoruz. Yani birçok masalımız vardır bu konuyla ilgili. Yani bir e, aslanın tam küçük bir fareyi ezecekken e, o hakkını kullanmayıp fareyi özgür bıraktıktan sonra ağa yakalanıp o küçücük farenin çıkıp o e, ağı kemirip o aslanı kurtarması.
Evet.
Yani masalların içerisinde bile aslında çocuklarımıza anlatabileceğimiz çok güzel hikayeler var.
Yani.
Nasrettin Hoca bunlardan bir tanesiydi.
Evet.
Elimden geldiği kadar orada çocuklara dokunmaya çalıştım. Ama hocam e, şuna emin olun. E, orada deprem bölgesindeki depremzede kardeşlerimiz dahi bir gün İslahiye'de bir gösteri yaptım. Bir amca bir çay getirdi, sarı bir çay. E, çadırda kalıyor. Bir buna bak bakalım dedi. İçtim, tadı biraz değişikti. Bu dedi bizim buranın dağ çayı. Çok güzelmiş dedim. Tam böyle toparlıyorum, bir tomar bir e, dağ çayının orijinalini getirdi. Bak dedi, bunu yengen gönderdi. Bunu eve gittiğinde yaparsın. Tam gideceğim, bir tandırda kendi imkanıyla saçta pişirdi, bir parça ekmek getirdi. Yani şimdi bakın, herkes kendi kararınca e, yardım ve iyilik yapıyor. Yine e, hocam Adıyaman'daki iyilik çadırında, yani Diyanet İşleri Başkanlığımızın kurmuş olduğu iyilik çadırında yine bir depremzede kardeşimizin kendi gönlünden koptu bir halka tatlı dediğimiz böyle iki şey halka tatlı getirmiş, dağıtıyordu arkadaşlarına. Yani herkes gönlündeki nimeti yiyor. O yüzden e, ben de orada elimden geldiği kadar kuklalarımla çocuklara dokunmaya gayret ettim. Mesela Nasrettin hocamızı şöyle bir alayım hocam, izniniz olursa.
Evet, tabii lütfen.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, hocam, ah, selamun aleyküm.
Ve aleyküm.
<laughs> Hey, e, ne arıyorsun hocam? Ya heybemi evde unutmuştun, kaybetmiştin, onu arıyorum. İyi de heybeni evde arayacaksın hocam. E, burada niye arıyorsun? Ev çok karanlık. O yüzden dur da bir arayayım bakalım. E, hocam, hah, bak diyor ki Necip Bey. Ne diyor? Selamun aleyküm Necip kardeş.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
<laughs> Dur yahu, yavaş bıraksana sakalımı. Allah Allah. Şimdi diyor ki biz orada deprem bölgesinde neler yaptık anlatır mısın? Ee, ne oldu hocam? Elimi niye tutuyorsun? Pardon, pardon hocam, tamam. <laughs> Şimdi deprem bölgesinde çocuklara dokunduk, hikayeler aktardık. O hikayeler de onlara o kadar güzel yol çizdi ki bir gün bir tane çocuk kağıdın üzerine kırpık kırpık kağıtları yapmış, şeker diye getirdi, hediye etti. Evet, doğru söylüyor. Antep'te bir küçük kardeşimiz kağıdın üzerine minik minik böyle yapıştırmış, bir getirdi.
Allah Allah.
Ben çiçek zannettim. Yok dedi, o şeker, o senin dedi. Yani küçücük bir çocuğun bile Yani depremde sıkıntı yaşamış küçük bir çocuğun bile bir hediyesi, bir iyiliği vardı.
Ya.
Hep kötüleri göstermekle mükellef değiliz. İyilikleri göstererek aslında güzel şeylere e, ulaşabiliriz. İşte Nasrettin Hoca da bu iyiliklerin bir tanesi. Şey, <laughs> hocamız yorulmuş.
Evet tabii. Ee, or oruç mamurluğu birazcık.
Evet, evet.
Hayırlısı bakalım. Nasrettin Hoca'yı seviyoruz biz.
<laughs>
Allah razı olsun. Nasrettin Hoca'dan çok nükteler var elbette. Yani bizim dünyamızda özellikle e, hani e, latife latif gerek babından o kadar zengin bir kültürü bize aktarıyor ki Nasrettin Hoca'nın varlığı dahi muhterem hocam. Yalnız merak ediyorum, Nasrettin Hocamız nerede? Akşehir'de midir, Sivrihisar'da mıdır? Böyle.
Sivrihisar'da eğitim, Akşehir'de mezarı. Yani Sivrihisar'da eğitim.
Değil mi? Eyvallah.
Yani eğitimini aldığı yer orası ama e, mekanı, e, yeri Akşehir olarak biliniyor.
Evet. Ama yine evet evet.
Dünyanın merkezi dediği yer. <laughs>
Çok şeydir yani e, kabrinin bulunduğu yerde etraf açıktır lakin giriş kapısı kilit.
Evet. <laughs>
<laughs> Allahu Ekber.